Ve tuqimus salate, namazını kılmaklığın buyurdular. Namazını kılmaklığın. Ya. otuz daireli bir ev bazen büyük şehirlerde muhterem Müslümanlar, büyük şehirlerde otuz daireli bir ev sabah namazında lamba yanmıyor pencerelerden. otuz daireli bir ev. Karşıda mescit var. O muhitin, mahallenin aşağı yukarı, hani bizim şimdiki Cumhuriyet Mahallesi Konya nüfusuna yakın nüfus var diyor ya arkadaşımızın biri. O mahalle sadece yüksek apartmanlar diyarı olduğu için yüz bin, üç yüz bin insanı bağrında barındırıyor. Mahalle imamı üç kişiyle namaz kılıyor sabah namazında. Çok garip değil mi muhterem Müslümanlar? Çok garip değil mi? Ve ben öyleyse şöyle diyorum. Ya Rabbi bu memleket evladını gaflet uykusundan uyandır Allah'ım diyor. Ya istediğimiz bu. Hep saadet diliyoruz. Hep saadet diliyoruz. Hep saadet diliyoruz. Evet, Müslüman namaz kılar. Çünkü İslam'ın şartıdır, farzdır. Namaz bahsi ayrıca konuşulacak. Sadece şu kadarını söyleyeyim. Es-salatu imadu'd-din. Femen ekâmes salate fakat ekâmed-din ve men terekes salate fakat hedemed-din. Namaz dinin direğidir diyor Fahri Kainat. Müslümanlar siz askerlik yaptınız değil mi? Askerlikte bu mahruti çadırlar var. Mahruti çadırlar var. Onun ortasında bir direği var. O çadırın çadır olması için ortasındaki direk lazım. Direği çektiğiniz zaman geriye yayışır. O kadar. Bir ferde dahi çadır olması mümkün değil, istifade edilmez. La teşbih, İslam dininin orta direği namazdır, namazdır, namazdır. Gençler, memleketin delikanlı evlatları, gelen bütün üniversite çocuklarına hangi teşkilata mensup olurlarsa olsunlar, kendilerine göre teşkilatları var tabii. Soruyorum, çocuklar namaz kılıyor musunuz? Evvelki gün kapıma bir delikanlı geldi. Ailevi bir meselesi var, soruyor. İkinci defa evlenmek istiyor. Nasibin tıkanık, nasibin kapalı demişler. Yavrucağız boynu bükük tabii. Kendisine sordum, evladım namazını kılıyor musun? Kılmıyorum hocam.
Ey yavrucağızım, namazı kılmayan kişinin nasibi tıkanık olur, yolu kapalı olur, köprüsü yıkık olur, vicdanı simsiyah olur, beyin perdeleri küf tutar, ruhu ölür, Allah rabıtaları kopar, Peygamber Efendimiz'den de uzaklaşır, benlik ve insanlığından da çok şey zarar eder ve kaybeder. Evvela namazına başlayacaksın, şakır şakır abdestini alacaksın, sonra saherlerde kalkıp ellerini arşın sahibine böyle, Resulullah bazı mühim zamanlarda Mesabi hadisi koltuk altları görünecek kadar kaldırırlardı diyor. Elini kolunu kaldıracaksın. Ya Rabbi benim nasibimi aç Allah'ım, bana lütfet, zorumu kolaylaştır diyeceksin. Cenab-ı Hakk'ın imdadı göz açıp yumuncaya kadar yetişecek inşallah. Teala. Muhterem Müslümanlar, onun için yavrularınıza Peygamber Efendimiz buyuruyorlar: Muru evladekum ve hum ebnâ'u seb'a sinin vadribuhum aleyha ve hum ebnâ'u aşra sinin ve ferriku beynehum fil mazaci. Peygamber Efendimiz buyuruyorlar, yedi yaşında yavrularınıza namazı emretmeye başlayın buyuruyorlar. Konyalılar, duyuyor musunuz? Yani ilk okula giderken yavrucağız namaz kılmaya alışacak. Babasıyla beraber erkek evlat camiye gidecek, kız evlat başını örtecek, uzun eteklik giyecek, ayağına çorap giyecek. Ondan sonra böyle mis gibi başörtüsü annesinin yanında yatıp kalkacak. Evvela böyle. Fatiha'yı öğreteceksin, İhlas-ı İnna A'tayna'yı öğreteceksin, namazı kılmanın usulünü öğreteceksin. Öyle yatıp kalkacak. Sonra bir sene sonra, altı ay sonra güzel güzel kendisi kılmaya başlayacak. Artık vakitlerin rekatlarını kendisi öğrenmiş olacak. Hadi oğlum namazını kıl, hadi kızım namazını kıl dedin mi ertesi sene hemen gidiyorum kılıyorum diyecek. Abdestini kendi alıp öğle namazını gayet güzel kendisi rahatlıkla kılacak. on yaşına girdi mi ezanımız okundu. on yaşına girdi mi Peygamber Efendimiz buyuruyor, namazlarını kılmazlarsa kulaklarını, kulaklarını çekiniz, boyun köklerine de şöyle biraz dokununuz buyuruyorlar Allah'ın Resulü. Ya Haydar da öyle. Kılmazsa tokat var. Evet, muhterem müminler, evet, on yaşına vardı mı kızlar on iki yaşında, kızlar on iki yaşında, erkek çocukları on beş yaşında baliğ ve baliga olacakları için farz olma günü geliyor. Peygamber Efendimiz boyunlarına dokunun, kulaklarını çekin, namazlarını kıldırın ve kızla erkeğin artık yataklarını, odalarını ayırın. Neye mi? Yavaş yavaş fitne kalplerine girmeye başlayabilir. Yaş ilerliyor çünkü. Ve ferriku beynehum fil mazaci. Ya yataklarını ayrı ayrı yerlere serin, fitne, Allah korusun kötülük eve sokulabilir diyor. Şimdi Evet, ezanımız okunduğu için fazla uzatmayayım. Cemaatimi fazla geciktirmeye de hakkım yok, öyle biliyorum. Muhterem müminler, Peygamber Efendimiz'i mübarek mihrabında, dizi üzerinde, önünde Cibril'le beraber bu derste bırakıyorum. Gelecek cuma işe yine Cenab-ı Cebrail'le İslam peygamberinden başlayacağız inşallahü teala. Muhterem müminler, memleketin aziz evlatları, demek ki kelime-i şehadet okuyan her Müslüman ve mümin için namaz farzdır. Farzdan evvel farzdır, farzdan sonra farzdır, farzın içerisinde yine farzdır, dinin direğidir. Kim namazını ikame ederse dinini dikmiş olur, mamur etmiş olur. وَمَنْ تَرَكَهَا فَقَدْ هَدَمَتْ din. Kim namazını terk ederse dinini yıkmış olur diyor Resulü Zişan Efendimiz. Cenab-ı Hak neslimizden namaz kılanlar getirsin diye duacıyız.